Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli Müslüman kardeşlerim, yaşadığımız hayatın anlamını, yaşadığımız hayatın değerini ve yaşadığımız hayatın sonucunu anlamaya bu dünyada çalışacağız. Rastgele bir yaşayış insana fayda getirmez. Bu dünyadaki anlamı Bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budunla anlaşılır ancak. Yani bu dünyada Allah bizi kendisine kul olalım, ibadet edelim diye yaratmıştır. Hayatın anlamı budur. Bu hayatın değerini görmek istiyorsak mutluluk ve huzuru gerçek manada tatmak zorundayız. Düşünün ki uyuşmuş bir ayağa iğne de batırsan, o ayağı kessen de uyuşmuş bir ayak o acıyı duymaz. Narkozlanmış bir hastanın kendisini doktorun kestiği halde duymaması gibi. Eğer o uyuşukluk giderse bir iğnenin ucunu dokundursan hissettiğin gibi bu hayatın değeri mutluluk ve huzurla ölçülür. Mutluluk ve huzur da Bismillah ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ancak Allah'ın zikriyle, yani Allah'ın razı olduğu şekilde yaşamakla mümkündür. Onun dışında huzur ve mutluluk yoktur. Bulamazlar. Ve bu hayatın sonucu ise değerli kardeşlerim ölüm anında gerçekleşecektir. Yani ölüm anında yaşadığın hayatın neticesi sana gösterilecektir. Gideceğin yer burası denilecektir. Ya cennet ya cehennem olarak sonuçlanacaktır. Onun için ya eyyetühen nefsul mutmainneh irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Ey Allah'ın rızasına ermiş, gerçekten Rabbini razı etmiş nefis, Allah'ın rızası içerisinde dön geri denildiği zaman cennet gösterilecek. Ya da değerli kardeşlerim, o son nefesini verirken yaşadığı hayatın kendisine cehennem olacağı gösterildiğinde gitmek istemeyecektir. O yüzden yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutadahhirin. Önce hatalı olduğumuzu kabul edeceğiz. Sonra hatalarımızdan döneceğiz. İnsanlara karşı yaptığımız hatalardan özrümüzü dileyip gereğini yerine getireceğiz. Rabbimizden de af dileyeceğiz. Başka türlü bu hayatın manası, anlamı, değeri ve sonucu ortaya çıkmaz. Kardeşlerim, hayatımızın en güzel anı, en güzel anı imanını hissettiğimiz bütün anlayışın sonucunu görebilmektir. Yani insan hangi halde olursa olsun mutlu ve huzurlu olur. Bunu anlayabilmektir.
O yüzden değerli kardeşlerim, biz ağzımızdan çıkan her sözün neye mal olduğunu ölçerek, tartarak biçmeliyiz. Yaşadığımız her şeyin neye karşılık olduğunu görmek zorundayız. Kiminle dostluk kurduğumuza, kiminle yan yana gezdiğimize, kimini kimine üstün kıldığımıza değer vererek bakmalıyız. Kardeşlerim, yarın ahirete çıktığımızda, Allah'ın huzuruna vardığımızda, o gün orada dünyadayken değer verdiğimiz insanın, kendisine destek olduğumuz, kendisinin yanında olduğumuz insanın bizim cehennemimiz olabileceğini asla unutmamalıyız. Zira yan yana olduğumuz insan o gün orada bizi Allahü Teala'nın huzurunda kendi yaşadığı rezil hayatının neticesini bize de tattırdığı zaman Allah korusun kaybedebiliriz. Bu sohbetin devamı olacak inşallah. Çünkü bu hayatı iyi anlayıp sonucunu görmek zorundayız. Kalın sağlıcakla.